Bugün yepyeni karşınızda arkadaşlar. Bugün yanımda Alefe var. Alefe'yle beraber bir level serisinden devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar, ben El Primo'mu 100 kupa yapmayı planlıyorum. Alefe de bir şeyini yapar artık. Barley'ini yapar herhalde. Bilmiyorum. Penny'm benim 5 level oldu. Alefe de Penny'yi açtı bu arada. Onları söyleyelim. Bir önceki gün <laughs> video çekemediğim için gameplay videosu geldi. Onu da izleyebilirsiniz. Bir yayındaydık. O yayını da izleyebilirsiniz. Alefe'yle açtık. Ama o yayında da yani oyunun tekrarı ikinci kanalda var. O yayında da ne yaptık derseniz, yani daha çok şey yaptık. Yani Poppy Playtime Chapter 4 oynadık diyebilirim size. Poppy Playtime Chapter 4 oynadık ama bayağı güzel bir yayındı. Kaç saatte bitti? 3,5 saatte falan bitti. 3,5 saati de komple bir şekilde şeyde var arkadaşlar. Adı neydi? İkinci kanalda. Aynen. Adı neydi diyorum ya. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen ilk maçımıza geçtik. Şimdi karşı takım full bot zaten. Yani karşı takımlar. Bu videodaki amacım bir tane şey yapmak, kulüp açmak. 400 kupa oluruz. Bir tane kulüp açarız. Güzel olur. Kulübün adını da düşündüm. Bir level TR Legends. Bence güzel olur ya. Bir level TR Legends ne diye sorarsanız bizim yeni kulübümüz. Zaten onun da etiketini açıklamaya koyarım. TR Legends Türk bayrağı. Türk bayrağı koymazsanız çıkmıyor diyebiliyorum. O kulübe gelirseniz de çok sevinirim. Giriş şu an 22.000 kupa galiba. Ama siz tekrar bakarsanız, isterseniz gelirsiniz. Dediğim gibi çok güzel olur. İlk maçımızı böyle kazandık. Şimdi ben biraz susacağım. Arkaya da şarkı eklerim. Gizemli çıktı bu arada. Gizemli'den oyuncu profil simgesi çıktı. Biraz gameplay izleyin siz.
1000 altın, Süper Ender. Ondan sonra 100 kredi. Jackie'yi açtık bu arada. Güzel oldu. Artık bir karakterimiz daha var. Jackie kolay karakter. Bence güzel gider burada. Şimdi burada koltuğu açacağım. Koltuğu Brock'tan daha çok seviyorum. 10 elmas. Sonra bir star drop. Ender çıktı. 1000 altın. Yine Ender. Sonra bir kredi daha ve koltuğu açtık. Hemen gördüğünüz gibi koltuğu da takalım hemen. Destansı açıyoruz. Burada emzi açmayı düşünüyorum. Hemen emzi seçelim. İşte buradan gizemli yazdı. Gizemden Squeak çıktı. Evet. Güzel. Gizemli bir karakterimiz oldu. Squeak. Güzel oldu bu. Squeak'i aldık. Jackie'yi aldık. Şimdi biraz koltuk asarım. Koltuğu 100 kupa yaparım diye düşünüyorum. O zaman gameplaylere geri geçelim. Ödülleri toplayayım dedim. Hemen buradan Brawl giriyorum. 100 kredi. Ve direkt efsanevi çıktı. Efsanevi. Abim açıyorum. 1000 altın mı? Ciddi misin abi? <laughs> Güzel. 10 elmasla Süper Ender. Bu kadar. Kodla devam ediyoruz. 6500'de altınım oldu bu arada.
Olduk. Hemen kulüpleri açıyorum. Bir kulüp de kuracağım. Adını yani bir level Ozser de yapabiliriz de aslında ALF istemez. Şimdi bir ona bir düşünelim. Hemen bunu bir yaptım. Açtım. 25. <laughs> Güzel. Şimdi kulüpten çıkıyoruz. Kulüp oluşturuyoruz hemen. Adını bir level Ozser de yapabiliriz aslında. Şimdi bir yapalım. Bir nasıl duruyor bakalım. Ya böyle olmaz ya. Bir level TR Legends ya. TR Legends yapalım. TR Legends kulübüne de dediğim gibi gelebilirsiniz. Zaten şeyleri falan veririm. Öyle gelebilirsiniz. Açıklamaya koyarım. Ve S sığmadı. O zaman <laughs> en baştaki o bir level arasındaki boşluğu sileceğim. Yani yapacak bir şey yok. LBL yazın. Neyse, bir level TR Legends. Gördüğünüz gibi kulübünün açıklamasında şu an bir şey yapmayacaktım ama şey geldi aklıma. Sadece bir leveller gelebilir. LV'ler girebilir. LVL'ler girebilir. Yapalım. Ondan sonra katılımı da davetliye çekeceğim de şimdi bir kulübü oluşturalım. Kulüp giriş kulübü kupası sıfırda kalsın şimdilik. Açalım kulübümüzü. Aile dostu değil yaptık ama neyse bir şey olmaz herhalde. Buradan aile dostunu açabiliyormuşuz ha. Sadece davetli yaptım kulübü ve giriş sınırını da 400 kupa yapacağım. Şimdi bunlar açıldı daha yeni. Bunları alayım. Hemen. Giriş kupasını 400 yaptım. Onun dışında başka bir şeyimiz yok galiba. Bu videom bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.